Evet gençler, sizlerle beraber ders programının üzerinde biraz duracağız. Nasıl ders programı yapmamız gerekiyor? Bununla alakalı bitireceğimiz kitapların nasıl olması gerekiyor? Kimlerden dinlememiz gerekiyor? Bunlarla ilgili sizlere kısa bir bilgi vereceğim. Birinci olarak arkadaşlar yapmamız gereken şu. En baştan beri diğer videolarda da hep söylediğim değerli arkadaşlarım, kendinize bir ders programı çıkarmanız. Bu ders programımız 9 ya da 10 saatlik bir ders programı olacak ama kılçıksız olacak. Kılçıksız. Yani böyle hocam başında dinlendim sonunda şu oldu 10 saat oldu değil. Kılçıksız 9 ya da 10 saatlik bir ders programı olacak. Bu ders programında muhakkak değişiklikler olacak. Onu daha önce de söyledim arkadaşlar. Muhakkak değişiklikler olacak. Ufak tefek eklemeler, çıkarmalar olacak. Bu hiçbir zaman sizin motivasyonunuzu bozmaması lazım. Bir ikincisi de şu arkadaşlar. Yani ne kadarı TYT, ne kadarı AYT olmalı? 6'ya 4 demiştim ama ben bunu 7'ye 3 olarak daha revize etmek istiyorum. Çünkü en başlarda 6'ya 4 olabilir. Artık yavaş yavaş 7 saat AYT, 3 saatte arkadaşlar TYT olması gerektiğini düşünüyorum. Bununla beraber arkadaşlar peki ders programımızı nasıl ayarlayacağız? Arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Kapakta da gösterdiğim gibi sizlere örnek bir şablon vermiş oldum kapakta. Çalışacağınız bütün kitaplar neyse hepsi Ayt matematik, fizik, kimya, biyoloji, bunların fihrist kısmına bakıp arkadaşlar oradaki tek tek soru adetlerini çıkarmanız lazım. Test 1'de bu kadar var, test 2'de bu kadar, test 3'te bu kadar soru var diye çıkarıp bunları bir şablon halinde arkadaşlar önünüze koymanız lazım. Ondan sonra bunları ne yapacaksınız arkadaşlar? Programlayacaksınız. Programlayacaksınız. Diyelim ki bugün neyi bitireceğim? Fizikten şu kitaptan test 1 ile test 2'yi bitireceğim. Ayt matematikten şu kitaptan test 1 ile test 2, test 3'ü bitireceğim. Ondan sonra o Excel tablosuyla çıkarmış olduğunuz arkadaşlar, Excel tablosuyla çıkarmış olduğunuz şeyin üzerinden tek tek onları ne yapacaksınız? Çizeceksiniz. Dediğim gibi bir daha hatırlatıyorum arkadaşlar. Bütün soru bankalarını çözeceğiniz bütün soru bankalarının soru adetlerini çıkarın. Test 1, test 2, test 3. Onları haftalara bölün ve ona göre tek tek çizerek gidin. Şimdi bu ilk etapta bitirmeniz gerektiği kısmı söylüyorum. Ama diyelim ki hiçbir konu eksiğiniz kalmadı, etmedi. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Şöyle yapıyorsunuz. Birinci konudan bir test, ikinci konudan bir test, üçüncü konudan bir test şeklinde ne yapıyorsunuz? Çözüyorsunuz. Sonra tekrar başa dönüp test 2'leri çözmeye başlıyorsunuz. Bu bütün konular bittiyse arkadaşlar. Tamam mı?
En başta şunu yine tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Ayt matematik, geometri, Ayt matematik, geometri ana dersimiz, bir de fizik. Yani fizikle AYT matematik ve geometriyi arkadaşlar bitirirseniz diğerleri zaten arkasından gelir. Bazen şu hataya düşüyor arkadaşlarımız. Biyoloji mesela çalışıyorlar. Biyolojinin içinde boğuluyorlar. Tamam mı? Yani biyolojide 4'te 2'sine geldiyseniz veya 4'te 1'ine geldiyseniz biyolojiyi biraz erteleyebilirsiniz. Tamam mı? Çünkü okunarak yapılacak bir ders arkadaşlar. Okuyarak yapabilirsiniz. Ama fizikte anlama çok önemli. Ondan dolayı fiziğe uzun bir süre vermeniz gerekiyor. Tamam mı? Yani biyoloji ile kimyayı hafif tehir edebilirsiniz. Fizikten belli bir noktaya gelene kadar. Diyelim ki fizikten yarıya kadar geldiniz. Yanına artık biyoloji ile kimyayı da koyabilirsiniz. Bunu niye söylüyorum? Tecrübelerimden söylüyorum. Tecrübelerim şunu gösteriyor ki arkadaşlar. Fiziği genel itibariyle yetiştiremiyorsunuz. Genel itibariyle de yetişmeyince arkadaşlar bunalıma giriyorsunuz. Ondan dolayı fiziği öncelikle belli bir mesafeye gelin. Ondan sonra yavaş yavaş diğer dersleri yanlarına katın. Bunun yanında hep daha önce de söylediğim TYT Fen. TYT Fen'i arkadaşlar 1,5 ay içerisinde bitirin. Ama nasıl bitirin? Derinlemesine girmeden önceki videolarda da söylemiştim sizlere. Bir ikincisi, bir diğeri de arkadaşlar kimlerden ders dinleyeceksiniz? Arkadaşlar YouTube'dan ders dinleyebilirsiniz. YouTube'dan A hocası, B hocası, C hocası diye vermiyorum. Çünkü bu herkese göre değişiyor arkadaşlar. Bunu belirleyecek olan sizlersiniz, tamam mı? Dinleyeceksin A hocası. Çünkü ben şununla çok karşılaştım. A hocasını dinliyor. Kendisine uygun gelmiyor ama diğerine çok uygun geliyor. Diğeri çok beğeniyor mesela. Birinin beğendiğini diğeri beğenmiyor. Bir diğeri de arkadaşlar bir branşı bir hocadan dinlemeyin. 2, 3 hocadan dinleyin, tamam mı? Çünkü bazen şu olabiliyor. Bir hoca çok iyi olabilir ama bir konuyu daha güzel anlatıyor. Öbürü ondan daha güzel anlatıyor. Tamam mı? Yani bu arada birini ondan dinlersiniz. Öbüründe baktığınız anlamadığınız öbüründen dinlersiniz. Böylelikle bir çeşitlilik olmuş olur. Bence bir branşı sadece bir hocadan gitmeyin. 2 ya da 3 hocadan gidin derim arkadaşlar. Tamam mı? Yani muhakkak muhakkak konuları fizik, kimya, biyoloji, matematik haftalara bölün. Ne zaman bitireceğinizi bilin arkadaşlar. Bu yine size yine genel bir tablo oldu ama kapakta vermiştim. Oradan da az çok görebilirsiniz. Yani kendinize göre bir şablon oluşturup atıyorum matematikte dizileri ben bir haftada bitireceğim. İşte limiti işte bir haftada bitireceğim. Türevi 2 haftada bitireceğim. İntegrali 2 haftada bitireceğim. Bir de bunları yazdınız, tamam. Türev 3 haftada bitmedi, 4 hafta, 2 haftada bitmedi, 3 haftada biter. Diziler bir haftada bitmedi, 2 haftada biter. Bunun yanında arkadaşlar ne yapacaksınız? Diyelim ki diziler bir hafta işlediniz. Ertesi hafta Limite geçtiniz. Limiti yaparken dizilerden tekrar soru çözebilirsiniz limitin yanında, tamam mı? Ve şunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Kesinlikle kendinize arkadaşlar 15 günde bir tekrar koyun. 15 günde bir tekrar koyun. Kesinlikle bütün branşlarla ilgili bunu dağıtın. Bir branşla ilgili soru çözerken muhakkak yanına bir önceki konuyla ilgili, önceki konularla ilgili arkadaşlar soru tiplerinden de çözmeye çalışın derim sizlere. Tamam mı? Şimdi genel hatlarıyla arkadaşlar söyleyeceğim bunlar. Bence bu videoyu baştan sona birkaç kere izleyin. Not alın bence. Yani kafanızda bazı yerler yerleşmediyse, tam oturmadıysa not alın ve bunları arkadaşlar bence gerçekleştirin. Sürekli dinlemenin bir anlamı yok. Ama tamam, kendinize iyi olan yönleri muhakkak alacaksınız ama artık icraatın içine girmek lazım. Yani not almanız lazım arkadaşlar. Hep onu söylerim ben. Tamam mı arkadaşlar? Ya bazı şeyleri de bilerek söylüyorum ben. Bilerek söylüyorum. Çünkü 25 yıllık bir eğitim hayatım var. Türkiye derecesi yapan öğrencilerim oldu. Hep bunlarda başarılı oldular. Her öğrencinin şunu da biliyorum. Formatı da aynı değil. En iyi formatı yine kendiniz yakalayacaksınız. Biz size ne vereceğiz burada? Genel hatlarını vereceğiz ama en iyi formatı arkadaşlar sizler yakalayacaksınız. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Beğeni de atarsanız iyi olur. Etkileşim fazla olur. Daha çok arkadaşımız bizlerle beraber olur. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.